Ortağı Murat Soysal bizlerle birlikte olacak. Farklı deneyimler, yeni müşteriler sunumunu yapmak üzere Murat Bey'i sahneye davet ediyorum.
Teşekkürler. Neyle değiştireceğim? Bunu bir alsam. Merhabalar. Yorulduk biraz ama ben de çok sıkmamaya çalışacağım sunumunda. Çok da adından ne anlatacağım anlaşılmayan bir isim koyduk. Ama temel olarak da sabahtan beri dinlediğim sunumların içinde e-ticaret süreçlerini biraz oturttuktan sonra, yani aslında işte ürünlerimizi alıp güzel fotoğraflar oluşturup iyi bir e-ticaret altyapısıyla sunmaya başladıktan sonra işte reklamlar veriyoruz. Evin Bey sunumda bahsetmişti, o bir 10 bin lira harcıyoruz Facebook'a ve ziyaretçilerimiz geliyor. Ben de aslında o ziyaretçiler geldikten sonraki aşamada nasıl onları müşteriye çevirmek gerekiyor, neler yapmak gerekiyor, kendi deneyimlerimizden bunu anlatacağım. Biraz kendimden bahsedeyim. Segmentify'ın kurucu ortağıyım. Yaklaşık 1,5 sene önce başladık biz Segmentify hayaline diyeyim. Ne mutlu bize ki ilk müşterimiz N11.com. Tam bugün bir senemizi doldurduk ticari hayatımızda da. Yani burası anlatacağım kısımları kimde, nerede, hangi skalada yapıyoruz için aslında. 20'nin üzerinde müşterimiz var bugün. Geçtiğimiz ay bir Amerika operasyonuna başladık. Orada da birkaç müşterimiz oluşmaya başladı. Hem çok büyükler var işte içerik tarafından, bugünün karşılığı olmayan ama işte e-ticaret tarafından da büyüklerin N11 Koçtaş gibi ve nispeten daha küçük hacimli e-ticaret sitelerinde bulunduğu bir müşteri segmentine hizmet veriyoruz. Ricam bu taraflara da refer ederek aslında yaptığımız işlerin sadece küçükler, ortalar değil, aslında o skaladaki herkesin günün sonunda çözüm üretmesi gereken problemlerimiz var. Ne konuşacağız bugün? Tabii ki Conversion Funnel'ı konuşmayacağız ama bizim konuşacağımız şey Conversion Funnel'ın neresinde yer alıyor? Biraz ondan bahsedeyim. Bir analizle başladık. Pazar analizi yaptık. Güzel bir fikrimiz var. İyi bir e-ticaret dikeyi yakaladık. Ya da işte bir marketplace olacağız, bir pazar yeri olacağız, sektöre gireceğiz. Ne tip ürünler, hangi müşteriler, nasıl ulaşacağız analizlerimizi yaptık. Sonra bir üretim aşamamız var. İşte lojistiği hallediyoruz, ürünlerimizi bulduk, süreçleri oturttuk ve artık yayılmanın zamanı geldi. Her yerde bağırıyoruz. Yani işte piyasaya çıktık, reklamlar veriyoruz, Gelin. Yani biz bu hizmeti veriyoruz artık. Şimdi Segmentify ile bizim yaptığımız ve bugün üzerinde konuşmak istediğim konu aslında bu çizgiden sonrası. Bunun öncesi çok meşakkatli bir iş, çok zor bir iş. Hala bunu iyi yapamayan, bunu yapması gereken e-ticaret siteleri çok da fazla ama bunu yapmakla da bitmiyor. O gelini yaptıktan sonra artık hep daha fazla ihtiyacımız var. Daha fazla ziyaretçi, daha fazla ürün gösterimi, daha fazla sepet ekleme ama aradığımız şey daha fazla satış tabii ki. Neden daha fazla satış? Daha fazla dönüşüm istiyoruz. Bunun doğal çıktısı bizim için daha fazla ciro ve tabii ki daha fazla kar. Yani hani aslında ben de bir girişimciyim. İşte neden girişimcisin, ne yapıyorsun sorusunun bir tek cevabı var. Hepimiz burada bu iş için varız. Yani para kazanmak için bu işi yapıyoruz. Hani bunu hiç unutmamak lazım. Biz de hep bunun peşindeyiz. Bizim gördüğümüz adına kişiselleştirilmiş deneyim, özel ürün önerileri dediğimiz kısımda da bu daha fazlaya gidebilmek için 3 tane temel bacak var. Birincisi kullanıcı deneyimleri. Bunları çok iyi anlamamız lazım. Yani insanlar bizim sayfamızda nelere bakıyorlar, nasıl geliyorlar, ne kadar süre harcıyorlar. Bu deneyimleri analiz edebiliyor olmamız lazım. Bu deneyimlerin üstüne bir segmentasyon çalışması gerekiyor. Yani bugün çok biraz tersinden başladık işin ama girişimimize doğru bir isim verdiğimizi görüyoruz Segmentify'le. O kadar çok segmentasyon kelimesi geçti ki doğru segmentler, doğru segmentlere oturtmuş doğru müşteriler, doğru segmentlere önerilen doğru ürünler. Evet, bu segmentasyon çalışması çok önemli. Üstüne de önerilerimizi sunabilmek. Biraz detaylara bakalım. Evet, önce iyi bir gözlemci olmamız lazım. İyi gözlememiz gerekiyor. Müşterilerimizi, ziyaretçilerimizi. Hangi ürünlere bakıyorlar? Ne kadar süre geçiyorlar sayfamızda? Nerelerden geliyorlar? Bu çok kritik bizim açımızdan. Ama bu işte hep bahsettiğimiz segmentasyon, segmentasyon, segmentasyon çok da kolay bir iş değil. Yani bizim girişim olarak geldiğimizdeki bir kolay kısmımız, yani 1,5 yıldır bu işin içindeyiz ama geçmişteki 10 yıl boyunca işte eski bir TÜBİTAK ekibiyiz. Türkiye'nin işletim sistemi Pardus'un son geliştirici ekibi benim ekibim. Burada yaptığımız çalışmalarla geldiğimiz nokta şunu gösteriyor. İşte şu sol üstteki figürü çok iyi biliyoruz. Benim erken gençlik dönemimin çok favori filmlerinden biridir. Fight Club'da evet gerçekten müşterilerimiz böyle. Yani sabah beraber ofiste oturduğumuz o beyaz yakalı adam akşam eve gidince bambaşka birisine dönüşebiliyor ve siz ona hem sabah hizmet veriyorsunuz hem de akşam hizmet veriyorsunuz.
Bir bardak rica etsem. Bunun yanında şunu biliyoruz. Evet, yani burası onların müşterilerimizle uğraştık. Bir de kayıtlı kullanıcılarımız var. İşte 35 yaşında beyaz yakalı bir kadın ve anne olduğunu biliyoruz. Ama gerçekten o hesaptan alışveriş yapan kişi o mu? Yoksa eşi mi şu an alışveriş yapıyor? Sadece geçmiş davranışlarına baktık. Ona hep işte 35 yaş, beyaz yaka, ebeveyn olan annelere önerdiğimiz ürünleri önerdik ama doğru olmadı. Ve bir de kendini saklamak isteyenler var. Yani zaten kendi alışveriş modeli içinde çok tutarlı olmayan insanlar var. Yani burada şunu söylemek istiyorum özetle. Dikkat etmemiz lazım. Çok buzzword segmentasyon ama gerçekten çok zor. Onun orada olduğunu biliyoruz. İnsanları oralara dağıtmaya çabalıyoruz ama çok kolay bir iş değil gerçekten. Bunu çözersek, yani bunu çözdüğümüzde siz de kendi işinizde, bizim için de aynı şey geçerli, çok büyük bir aşamayı atlatmış oluyoruz. Ve sonra zaten analizimizi yaptık, segmentasyonu hallettik. Artık doğru kişiye, doğru ürünü doğru zamanda önermemiz gerekiyor. Aradığımız bu. Sen bu ürünü şimdi almalısın. Arkamdaki değil, yandaki ürünü değil, işte bu ürünü alman gerekiyor. Bu daha fazlalar, daha fazla ürün bakmalar, daha fazla sepete eklemeler, daha fazla süre geçirmeler, daha fazla tıklamalar, hep daha fazlalar, daha fazlalar bize işte o daha fazla ciro ve daha fazla karlılığı getirmenin önündeki yapmamız gereken temel iş. Şimdi burada da biz kendimizce tekrar baştaki hali hatırlarsak, yani dışarıdan insan getirmek değil aslında reklamda, o getirdiğimiz insanları nasıl daha fazla bağlı yapabiliriz bize, o bağlılığı nasıl güçlendiririz? Bizim bulduğumuz çözüm doğru önerileri yapmaktı. Bunun ölçülmüş metrikleri de aslında diyor ki gerçekten herhangi bir ürün önerisine tıklayan kişinin tıklamayan kişiye göre dönüşüm oranı 5,5 kat daha fazla, çok ciddi bir rakam. Çünkü bounce dediğimiz işte %60'ları %70'leri gördüğümüz bazen tek ürünümüze bakıp giden insanlar var. Eğer o tek ürünün yanında, sağında, solunda bir ürünle ilgisini cezbedebilirsek ziyaretçimizin, birazcık daha bizle ilişki kurmasını sağlayabilirsek hem biz onu daha doğru tanıyacağız, hem o bizi daha iyi tanıyacak ve aramızda o ticaret ilişkisinin kurulmasına bir sebep oluşacak. Bunun bir temel çıktısı şu, birçoğumuzun sitesinde işte birçok hazır pakette de yapılması kolay olan bir şey en çok tıklanan ürünler, işte en çok bakılan ürünler. Burada da o en çok tıklananları da kişiselleştirebilmek, yani o en çok tıklananların içinden mevcut ziyaretçimizin ilgisini çekebileceğini düşündüğümüz ürünleri sunduğumuzda bunlara tıklanma oranları da iki katına çıkıyor.
Peki bu ürün önerileri nasıl yapacağız? Nerelerde yapmamız lazım? Neye yol açacak bu öneriler? Şimdi hepsinin başında eğer o funnel'a dönersek doğru bir analiz yapabilmemiz gerekiyor. Bu analizde gerçek zamanlı yapmak önemli. Niye bu kadar çok gerçek zamanlı öneriyorum? Bir, mevsimsellik çok kritik bir şey. İşte coğrafik bölge, hani Türkiye'de iş yaptığımızda aslında biz bir ülkeyle çalışıyoruz gibi düşünüyoruz ama uçtan uca baktığınızda bir saat dilimi farkının olabildiği, işte ben dün akşam oğlumu hala ince bir şeylerle uyuturken Kars'taki benim çocuğumun yaşındaki çocuklar artık kalın ürünler giymeye başladılar. Ama hala Antalya'daki bebekler belki de kısa kolluyla geçiyorlar bu günlerini. Tek bir ülkeye biz hizmet vermiyoruz şu anda. Ve bu süreç çok hızlı değişiyor. Bir taraftan bu coğrafi yayılım ve mevsimsellik çok önemli gerçek zamanlı analizde. Bir diğer taraftan da şu var, en iyi Türkiye'de biz hissediyoruz, dinamikler çok inanılmaz. Yani siyasetin dengesi, ekonominin dengesi o kadar değişken ki bu analizleri hep gerçek zamanlı yapabilmek lazım. Yani burada bir işte geleceği okuyan bir küremiz yok. Mutlaka mevcut müşterilerinizin sizinle kurduğu ilişkileri doğru analiz etmelisiniz ve karar verme aşamalarında size destek olacak modeller oradan çıkarabilmelisiniz. Bir örnek vereyim, bizim çözümlerimizden biraz bahsederek. İşte burada ürünlerim var. Burada her bir ürün için ne kadar tıklandı son 5 dakikada, son 1 saatte, son bir haftada, ne kadar sepete eklendi, ne kadar satın alındı. Ne arıyorum burada aslında? Çok bakılan, az sepete eklenen bir ürün varsa aslında acaba fiyatla ilgili bir problemi mi var? İnsanlar buna ilgi duyuyorlar ama az alıyorlar. Ya da tam tersi, çok az bakılan ama oldukça fazla sepete eklenen ürünlerim var. Demek ki ben bu ürünü aslında ön plana çıkarmamışım. Yani işte dükkanda bir yerde bir rafta saklamış gibiyim ben bunu ama insanlar bir şekilde onu buluyorlar ve bulduklarında satın alıyorlar. O zaman bu ürünü alın ve hemen ana sayfanızdaki karuselinize koyun. Bu aslında bağırarak söylüyor aslında data bize bunu. İşte bunu yapabileceğiniz bir ortam. İnsanlar nereden geliyorlar bana? Facebook'tan geliyorlar. Bir ürünüm var, o kadar çok ilgi çekmiş ki insanlar çılgınca paylaşıp o datadan, Facebook'tan benim ürünüme geliyorlar. Ben onu gene koymamışım ana sayfaya ya da kategorinin sayfasında ön plana çıkarmamışım. İşte aradığım ürünler bunlar aslında. Çünkü sitedeki diğer insanların da bu ürünü görmesi gerekiyor. Bağlılık için daha fazla ürün bakmak, daha fazla sepete eklemek ve daha fazla satın almak için. Dönelim daha fazla satın almalar, daha fazla bakmalar. Gene araştırmalar. Bu araştırmalar da aslında biraz akademik ama daha çoğu Avrupa ve Amerika'da market tarafından çok fazla datanın aktığı araştırmalardan veriler almaya çalıştım. Eğer siz müşterilerinizin sizinle kurduğu bağlılığı %5 oranında arttırabilirseniz bunun gelirlerinize etkisi %95'i bulabiliyor. Çok ciddi bir rakam aslında.
O zaman biz bizim sayfamıza gelmiş ziyaretçilerimizi bizim ürünlerimize bakmak için doğru şekilde yönlendirmeliyiz. Elimizde bunu yapacak enstrümanlar var, alanlarımız var ama lütfen doğru yerde, doğru insana doğru ürünü önerelim ve bağlılığı arttıralım. Gene bizim yaptığımız çalışmalarda, nedir bu çalışmalar? İşte ana sayfada ürünleri diziyoruz, karuselimiz var ama herkes geldi aynı ürünü görüyor. İşte ben de bir girişimciyim, 35 yaşındayım, çocuğum var. Ben de aynı ürünü görüyorum. İşte benim yanımda çalışan genç mühendis bir arkadaşım da aynı ürünü görüyor ama aslında çok farklı profilleriz. Buradaki alanı gerçek zamanlı olarak kişiselleştirelim, ilgimizi çeken ürünleri ön plana çıkaralım. Bir önceki slaytta hatırlayacağınız alanımız vardı. Az bakılan ama çok sepete eklenen bir ürünümüz vardı. O ürün mutlaka buraya gelmeli. Sonra alt tarafta bir alanımız var. Bu ürüne bakanlar bu ürüne baktılar. Beraber bakılan ürünler. Gene davranış modellerinden, ziyaretçilerimiz davranış modellerinden ortaya çıkan analizleri aldık. Hızlıca gerçek zamanlı burada ürünleri ön plana çıkarttık. Niye? Bir şekilde sayfamıza gelmiş kişiye daha çok ürünü göstermek ve tıklatmak. Hep derdimiz daha fazla ürün göstermek. Çünkü biliyoruz ki %5 bağlılığı yakaladığımızda bizim o yanan, havaya fırlayan dönüşüm oranlarını yakalama şansımız çok daha yüksek. Geldik, şimdi sepette neler yapabiliriz? Gene o araştırma der ki sepetine ürün eklemiş ziyaretçilerimiz, müşterilerimizin %20'si satın almalarını tamamlarlar. İşte dünya ortalaması %1,5 dönüşümlerden bahsediyoruz. Bizim binde 5'ler, binde 7'ler gerçekten kabul edebileceğimiz seviyeler toplam trafik içinde ama burada %20'lik bir oran var. Eğer bir şekilde sepetine ürün ekletebildiysek ziyaretçimize %20 oranla satın almasını yapacak. O zaman mutlaka o sepete tamamlayıcı ürünleri önerelim. O sepeti biz sepet ortalamasını arttıralım. Bunun yolu ne? Gene ziyaretçilerimiz aslında bu datayı bize veriyorlar. Bak biz bu ürünleri beraber alıyoruz. Son bir saatte, son bir gün içinde bu ürünleri biz beraber aldık. O data sizde var aslında. Bu datayı alıp sepeti tamamlamak için, ortalama yükseltmek için mutlaka kullanmamız gerekiyor. Ne yapalım? Burada iki temel çözüm var. Biri evet bu bahsettiğim sepette tamamlayıcı ürünler. Bu aslında bir de hani knowledge base denilen aslında masanın o tarafında oturan e-ticaretçinin de çok iyi bileceği. Ya ben raket satıyorsam raketin sepetine ekleyen adam mutlaka tenis topu satın alır. Spor ayakkabı satın attıysa sepetine bir de spor çorabı önermek çok iyidir. Tamamlayıcı üründür bunlar. Güzel. Bu fikirler çok iyi. Mutlaka bunlardan bir tanesini sizin fikirlerinize ayıralım. Bu ikisini de bırakalım.
Akıllı algoritmalar kendileri bulsunlar. Bir de bizim kasa önü fırsatlarımız var. Markete gittik, sakızlar, kolalar, çabuk tüketilen, katma değeri yüksek olan ürünler var. Mevsim bitiyor, sonbahara döndük, elimizde tişörtlerimiz kaldı. 5.55'ten satıyoruz, 9.90'dan satıyoruz. Evet, sepetindeki herkese o kasa önü fırsatlarını da sunalım. Gene derdimiz ne? Zaten alışveriş yapacaksın. Gel bak, 5 liralık daha bir şey al, kargo bedavanı kullan. 25 liralık ürün grubundan satın al, gene kargo bedavayı kullan. Böylece aslında alışveriş yapmaya niyetli o kişiye dönüp sepet ortalamasını yükseltelim. Ve geri kazanma. Gene araştırma der ki sepetine ürün eklemiş ama satın almamış. Yani o bir önceki slayttaki %80'lik grubun da %55'i aslında o ürünü satın alma niyetinde. Yani kimisi işte wishlist olarak kullanıyor, istek listesi olarak kullanıyor sepetleri, evet, ama gerçekten alışveriş için gelmiş, sepetine ürün eklemiş, almamış bir %55'lik kitlemiz var. Ve gittiler. Sepete ürün eklettiysek zaten kayıtlı kullanıcı haline dönüştürmüştük. Elimizde onun e-maili de var, çağıralım. Çağıralım gelsin. Zaten o almak istiyor. Gelsin ve beraber mutlu olalım. Bunun yolları mümkünse tabii ki sadece çağıralım. Akşam oldu, sepetleri topluyorduk. Şöyle bir ürün bulduk. Bu sizin olabilir mi? İşte tam bitiyordu aslında bu süreç. Bir sorun mu çıktı? Neden tam anlayamadınız? Şu ürünü hemen şimdi satın alın. Mailini de atabiliriz. Varsa küçük bir kampanya bütçemiz. Yanında bir ikincisine %50 indirimle, bir kargo bedavayla geri de çağırabiliriz bu müşterimizi. Çünkü sepetine eklemiş ve satın almak istiyor. Bunu akşam da yapabiliriz. Batch işler çalıştırarak da yapabiliriz. Hala çok güzel. Ama sizden almadığında belki de gidip bir rakipten almak üzere ya da o %55 isteğe düşmek üzere hemen bir saat içinde alışveriş tamamlanmadıysa bu maili atabiliriz. Geldi kullanıcı, sepete ekledi ama satın almasını yapmadı. Lütfen bir maille hatırlatalım bunu. Bu da gerekli değil, sepetine eklememiş olabilir. Gene kayıtlı kullanıcımızdır. Geldiğinde yaptığı davranışla bize ne aradığını söylemiştir. Bir mouse arıyordur. Bir topuklu ayakkabı arıyordur. Hemen bir saat sonra elinizdeki topuklu ayakkabı grubunun bugün en çok ilgi çekenlerini yollayıp aradığınızı bulamadınız mı? Bakın sitemizde insanlar en çok bunlara ilgi gösteriyorlar şeklinde bir hatırlatma maili hala onu geri çağırmanın bir yolu. Unutmayın, geri gelmese bile sizinle bağlılığı bu hareketlerin hepsinde güçleniyor. Yani geri getirebilirsek %55 oynuyoruz, getiremediğimizde ise o bağlılığı arttıracağımız %5 oynuyoruz. Yani bu eforların hepsi günün sonunda o çok istediğimiz dönüşümü arttırmaya hizmet ediyor. Biraz hızlı mı gittim bilmiyorum ama sunumum bu kadar. Çok da yormamaya çalıştım sizi, biraz eğlenceli olsun istedim. Soru varsa alabilirim. Ne kadar vaktim var? 10 dakika, süper. Ben biraz hızlı gitmişim.
Soru var mı? Buyurun.
Ben bir şey soracağım. Mesela spor ayakkabı şunu soracağım.
Mikrofonu verdiler.
Dediniz ya, çalışıyor. Siz dediniz ya spor ayakkabı alana çorap öneriyoruz.
Evet.
Bunları biz sizin verdiğiniz yönetim panelinden mi yapıyoruz yoksa bunları siz mi yapıyorsunuz?
Hı hı.
Çünkü o da bir iş gücü olduğu için.
Doğru söylüyorsunuz. Aslında her ikisi mevcut. Segmentify'da biz hani biraz ürün tarafına dönersek, bizim temel arzumuz bunları otomatik algoritmalarla bize bırakması açıkçası. Marketten gördüğümüz geri dönüşlerde de hani bu biraz biz ilk gün gittiğimde hep böyle anlatıyordum. Yani biz sizin kadar iyi bilmiyoruz aslında yaptığımız işi, makineye bırakmayalım bunu diyordum ama sanki gördüğümüz geri dönüşlerde biraz daha bizim algoritmalar iyi öneriyor gibi. Ama algoritmanın iyi önermesi de problem. Yani sorunuzun cevabı ikisi de mümkün. Eğer çok vaktiniz yoksa ki zaten bir sürü başka işle uğraşıyorsunuz, bu algoritmaları kuralım ve kendisi önersin. Ama bazen işte özellikle bu mevsim dönüşlerinde stoklarda birikmiş ürünleriniz oluyor ve siz gerçekten onları eritmek istiyorsunuz. Belki tek derdiniz iyi dönüştürmek değil ama onları satmak. O yüzden siz de girip panelden eğer isterseniz o üç kutudan bir tanesinde de benim seçtiğim gruptan bir ürün önerisi diyebiliyorsunuz. Demezseniz de ilk gün hazırladığınız gibi ürünler devam ediyor. Ürün bittikçe başka ürünler öneriliyor. Algoritma kendi içinde hallediyor.
Bir şey daha soracağım.
Tabii buyurun.
Siz mailing yapıyorsunuz. Müşteri sepete attı ürünü, satın alma yapmadı. Bunu bir saat içerisinde yapıyorum dediniz.
Doğru.
O arada da o müşteriyi o sepeti tamamlaması için örnek veriyorum bir hediye çeki verilebilir mi sizin sistemde? Çünkü bizim aldığımız bir e-ticaret sisteminde bir hediye çeki oluşturulması gerekiyor. Bunu size vermemiz mi gerekiyor? Nasıl yapmamız lazım?
Gene her ikisi mümkün. Biz biraz işin şu tarafından başladık. İşte o TÜBİTAK ekibi olunca bunların hepsinin olabileceğini düşünüp önce onları hazırlayıp getirdik. Yani siz muhtemelen tek bir ortamdan bu hediye çeklerini yönetmek isteyeceksiniz. O yüzden sizin e-ticaret paketinizle entegre olup oradaki hediye çeki verme sistemini tetikleyecek mekanizmalarımız var. Ama isterseniz kuponlarınızı hazırlayıp bizim üstümüzden de insanlara kupon, hediye çeki, işte kargo bedavalar verebilir durumdasınız.
Son bir şey daha soruyorum.
Tabii.
Mail gönderiyorsunuz. Bu kendi mailing firmanız ya da yapıyor yoksa iş yok.
Evet. Yok. Bizim de iş ortaklarımız var. Onlarla beraber çalışıyoruz. Eğer siz zaten mailler atıyorsanız sizin sisteminizde de, yani bugün piyasadaki çok bilinen mail sistemlerinin birçoğuyla ortak olduk. Aslında işte Senduk buranın da mail sponsoru. Senduk'la da bunun otomatize edilmesi konusunda bir çalışmamız var. Çok yakın vadede seamless gönderiyor olacağız aslında. Buyurun.
Kullanıcı deneyimleri ve bunlara göre kullanıcıları segmentlere ayırmamızın önemli olduğundan bahsettiniz. Bunu yine siz bütün kullanıcıları gözlemleyip ona göre en doğru segmentlere mi ayırıyorsunuz yoksa bizden mi böyle bir datayı bekliyorsunuz?
Çok fena cevaplar veriyorum. Her ikisi de.
Sisteme eğer siz hiç dokunmazsanız, sistem adı o yüzden Segmentify, kullanıcıların davranışlar üzerinden segmentasyon yapmak ve önerileri onun üzerine yapmaya kurulu. Ama if this then that dediğimiz bunu bunu yapana şu segmente at gibi kuralları yapmanıza da panel imkan sağlıyor. Nedir? Benim en çok kullandığım şey. Anne bebek kategorisinden 3'ten fazla ürün bakanı ebeveyn olarak segmente et gibi bizim işte bunu yapabileceğimiz bir şablonumuz var. Çok değer veriyoruz buna. Çünkü derdimiz onun anne ya da baba olduğunu bulmak değil de ebeveyn olduğunu bulmak bir. İki, ben bir arkadaşımın çocuğuna hediye alabilirim. Mutlaka ilk ürün baktığında ebeveyn olmak zorunda değilim. Bunu 3 farklı günde ve 3 farklı session'da da diyebiliriz. Ama doğru aradığımız davranış en az 3 kez sitemize gelmiş. Buradan ürün bakan kişiler. Bizim bir şablonumuz var. X kategorisinden Y kez ürün bakanı şu segmente at diye aslında. Siz girip isterseniz bunlarla da değiştirerek oynayabiliyorsunuz. Kendi dikeyiniz özelinde. Bir soru da burada var.
Ideasoft gibi paket programlarla entegrasyonunuz var mı?
Çok güzel. Biraz önce onu konuşuyorduk. Yeni gündemimiz o. Şu an yok. Ideasoft'la hiç entegre olduk mu? Evet olduk. Ama bizim istediğimiz tabii ki bunları size hiç yansıtmadan seamless bir yapıya bürünmesi. Bugün Ideasoft'un da gündeminde bu hali sağlayacak hazırlıkları, API'leri tamamlamak var. Onlar hazır hale geldiler. Ve bugün onu konuşuyoruz biz de. Evet, artık bu yapıları birleştirelim. Çünkü çok beğendim Sevil Hoca'nın sunumundaki o ekosistemi aslında. Kargosuyla, ödeme sistemiyle biz hep beraber yaşayan bir ekosistemiz. Buradaki entegrasyonlar sizler için çok kıymetli. Başka soru yok galiba. Şöyle bitireyim. Yani biz bir bulut ürünüyüz. SaaS olarak çalışıyoruz. Bir aylık ücretsiz deneme süreci var. Orada deneyip size fayda yaratıyor olduğunu görmenizde temenni ederiz. Yani gerçek zamanlı olarak kaç ürün önerdik, kaçına tıklattık, ne kadarlık satışa dönüştürdük. Hepsini size raporluyoruz. Böylece de aslında biz de o faydayı görmek ve size göstermek istiyoruz. Teşekkür ederim sorular ve beni dinlediğiniz için.
Oturum sponsorumuz Segmentify ailesine teşekkür ederiz. Murat Bey, teşekkür plaketinizi armağan etmek istiyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Teşekkür ederim.